Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları. Bizim sürekli olarak özellikle halka arz hisselerimizde, halka arz videolarımızda size tembihlediğimiz ne var arkadaşlar? Tavsiye olarak görmeyin ama bunu bir kardeşiniz olarak benim yaptığım ve sizlere söylediğim ne var? Diyorum ki halka arzlara katılın. Hangi halka arz olursa olsun. Gerek uzun vade hisselerinize sıfır maliyetli ekleme yapın, karınızı alın. Gerekse o hisseyi beğendiyseniz, o şirketi beğendiyseniz o şirkette uzun vade kalın diyoruz. Biz de hani bir projeye başladık. Dedik ki halka arzlara bu sene boyunca katılacağız. Hatta 2023'ün Aralık ayından beri katılacağız. Ve karımızı hangi tavanda olursa olsun, 5. tavan, 10. tavan, 7. tavan, 15. tavan, hangi tavanda olursa olsun bozacağız. Karımızı Ekos Teknoloji'nin üzerine ekleyeceğiz dedik. Dedik ki tamamen rastlantı. Tıpkı Europower Enerji hissesini sigara parasıyla biriktirdiğimiz gibi Ekos Teknoloji'yi de halka arzlardan gelen karlardan biriktirelim dedik. Ve gerçekten de bunu devam ettiriyoruz. Şu an Ekos Teknoloji hani şöyle bir toplama bölgesine gelmiş olsa da biz niye vazgeçelim ki bundan? Ekos Teknoloji istediği kadar düşsün. Biz nasıl olsa halka arzlardan gelen paralarımızı, karlarımızı bu hisseye eklemeye devam edeceğiz. Belki bundan 3 ay sonra, 5 ay sonra, 10 ay sonra bu hisseyi değiştiririz. Ama biz şu anda Ekos Teknoloji seçmiş durumdayız. Siz isterseniz Ereğli'yi seçersiniz, Türk Hava Yolları'nı seçersiniz. Tavsiyemdir. Uzun vade, kademeli alım yapacağınız güzel bir hisse belirleyin kendinize. Halka arzlardan kazandığınız paraları bu hisselerin üzerine karlarınızı sadece ekleme yapın arkadaşlar. Ve biz bu hafta yine devam ettik. 7. hisseye mi, 8. hisseye mi geldik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. hissemiz Limak Çimento oldu arkadaşlar. Limak Çimento bize 551 TL kar bıraktı sağ olsun. Şu da bizim ekran görüntümüz. Bakın görebiliyorsunuz. Biz Cuma günü Limak Doğu Anadolu Çimento'yla vedalaşmış bulunmaktayız. Ve 551 TL'lik karımızı şunu aşağıya koyalım. Şöyle gönderebilirsek, hatta bunu silelim gitsin. 551 TL'lik karımızı Ekos Teknoloji'ye 10 lot olarak eklemiş bulunmaktayız. 592 TL olsun. 40 TL de bizim cebimizden çıksın. Şu da bizim Ekos Teknoloji'deki son durumumuz. Bakalım görünüyor mu? Evet, ekranımız küçük. Evet, görünüyor. Şu bizim Ekos Teknoloji'deki son durumumuz arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım yeni gelenler için. Aralık 2023 tarihinde biz dedik ki halka arzların hepsine katılacağız.
Halka arzlardan kazandığımız karları da sıfır maliyetli olarak kaynak oluşturarak karını, sadece karını Ekos Teknoloji'nin üzerine ekleyeceğiz dedik. 12. ayın 11'i 2023 tarihinde buna karar verdik arkadaşlar. Ekos Teknoloji'de son durumda 50 lotumuz olmuş bulunmakta. Ve Ekos Teknoloji'nin son fiyatı, bakın şu geçen haftaki fiyat 59 lira 95 kuruş. 57 lira 30 kuruşa düşmüş bulunmakta. 57.3. Ve şu anki piyasada yerimiz 2865 TL arkadaşlar. Bakın şurada ekran görüntümüz görünüyor. İş Bankası'ndan biz başvurumuzu yapıyoruz. Hatta şunu da silelim artık. Buna da gerek kalmadı. Şu şekilde 2865 TL sıfır maliyetli Ekos Teknoloji hissemiz sadece halka arzlardan kazandığımız karlarla biriktirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. 8. bize katkı sağlayan hissemiz Limak Doğu Anadolu Çimento olmuş bulunmakta. Şimdi birçok arkadaşlarımız yorumlarda vay efendim sen niye Ekos Teknoloji biriktiriyorsun? Vay efendim her halka arz videosunda niye Ekos Teknoloji'yi dillendiriyorsun? Vay efendim sen Ekos Teknoloji'yi mi pazarlıyorsun? Gibi konularda benimle hani yorumlarda soru sormaya çalışıyorlar. Arkadaşlar Ekos Teknoloji yerine Patek de biriktirebilirim. Ekos Teknoloji yerine gidip Enerya da biriktirebilirim. Önemli olan Ekos Teknoloji değil. Önemli olan burada sizin bir kanaldan gelen paranızı, karınızı başka bir kanala eklemeniz. Bunu kanalize etmeniz. En azından oradan gelen parayı diyeceksiniz ki ya ben Ekos Teknoloji biriktiriyorum ama yarın öbür gün Ekos Teknoloji çok düştüğü zaman gıcık olup sinir olup ben bunu satmayacağım. Niye? Çünkü kardeşim zaten şu bedavadan gelen para. Zaten şu halka arzlardan gelen para. Diyeceksiniz ki ya sen bunun için çabalıyorsun, uğraşıyorsun. Arkadaşlar ben tek hesaptan katılıyorum halka arzlara. Çok arkadaşımız var 5 hesaptan, 8 hesaptan, 10 hesaptan katılan, mutfak masraflarını çıkartan, kredi kartı borcunu ödeyen, hay hay olabilir. Devamı gelsin. Ama en azından bir hesaptan katıldığınız karlarınızı uzun vade bir hisseye ekleyin arkadaşlar. O sizin yatırımınız olsun. Yarın öbür gün kendi kendinize dersiniz ya ben halka arzlara katıldım ama bak böyle böyle sıfır maliyetli hiçbir taş atıp da kolum yorulmayan bir hisse biriktirdim. 2865 TL'lik şu an benim hissem var ve ben taş atıp da kolum yorulmadı. Sadece halka arzlara katıldım. İadelerimi aldım.
7 tavan, 8 tavan, 10 tavan, 11 tavanda ben Patek'le vedalaştım. Limak'ta 7. tavanda mıydı? 551 TL. Yeter dedik. Şimdi arkadaşlar bana yorumlarda yazıyorlar ki vay efendim sen niye Limak'ı sattın da, niye söylüyorsun da, söyleme, senin yüzünden başkaları da satıyor. Arkadaşım ben kimseye satın demiyorum ki. Ki ben sattıktan sonra söylüyorum. Yani benim bir projem var. Ben bu projeye devam edeceğim. Patek'le 11. tavanda vedalaştım. Pişman mıyım? Değilim. Limak'la 7. tavanda vedalaştım. Pişman mıyım? Değilim. Sağ olsunlar bana güzel paralar bıraktılar. Baksanıza 516 TL. Patek bırakmış. 551 TL Limak bırakmış. Bunlar kar bırakmış bana. Sıfır maliyet bırakmışlar. Kaynak bırakmışlar. Yani ben Patek'ten daha önce Tarkim'de de biz erken vedalaştık arkadaşlar. Yani kimse diyemez ki vay efendim sen erken vedalaştın, vay efendim şöyle. Yarın bir gün kimse bilemez ki Patek'in 20 tavana kadar gideceğini, 30 tavana kadar gideceğini, Limak'ın 20 tavana kadar gideceğini. Ben karımı aldım. Ekos Teknoloji'nin üzerine ekledim. Benim de size tavsiyem budur. Ben kimseye demem ki şu tavandan satın, bu tavandan satın. 53 milyon lot muydu? 50 milyon lot satılmıştı Limak'ta. Dedik tamam yeter herhalde. Bizim çıkışımız olsun. Çok güzel oldu. Tavan serisi devam ediyor. İnşallah bir hafta daha devam eder. İnşallah daha iyi yerlere gider. Ama bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Eğer Patek'te veya Limak'ta uzun vade düşünüyorsanız fark etmez hangi hissede olursa olsun. Halka arzdan gelen bir hissede tavan serisi çok uzun sürüyorsa 20 tavan, 30 tavan, 40 tavan, 15 tavan, bunların düzeltmesi uzun sürer arkadaşlar. Dikkat edin. Eğer alım yapacaksanız düzeltmeyi bekleyin. Eğer o hissede uzun vade düşünüyorsanız düzeltmeyi bekleyin. Siz diyorsunuz ya bana işte Ekos Teknoloji bırak biraz daha düşsün oradan alırsın. Ya da Europower Enerji niye yüksekten alıyorsun, biraz daha düşsün alırsın. Ben zaten haftada 2 lot, 3 lot, 5 lot, 10 lot alıyorum. Niye bekleyeyim ki diye kendime söylüyorum. Siz de eğer kademeli alacaksanız Limak'ta örnek veriyorum ya da Patek'te maaşınızın belli bir kısmıyla almayı düşünüyorsanız isterse 500 lira olsun, ne fark eder? Nasıl olsa siz haftadan haftaya, aydan aya alım yapmaya devam edeceksiniz değil mi? Ha diyorsanız ki yok kardeşim ben evimi sattım, arabamı sattım, ben işte motorumu sattım, bende yüklü para var, ben yüklü parayla giriş yapacağım. O zaman bana hiçbir şey sormayın arkadaşlar. Ben yüklü parayla kısa vade Borsaya gelenleri kumarbaz olarak nitelendiririm. Siz kumar için geliyorsunuz. Borsa isteyene kumar, kim? Tuncay Turşucu diyordu. Borsa isteyene kumar yeridir, isteyene yatırım yeridir. Yatırım yapmak istiyorsanız toplu parayla birdenbire yatırım yapmayacaksınız. Hele ki hele daha bilançoları bile ortaya çıkmamış sürpriz hisselere toplu parayla girmeyin arkadaşlar. Işık Ökte hocamız ne dedi? 1 milyon için bir lot, bir hisse. Ama bizim daha önce de söylediğimiz gibi en az 6 hisse portföyünüzde bir sepet mantığıyla 6 hisse yapacaksınız. 6 hisseye kademeli eklemeler yapacaksınız. Toplu parayla geliyorsanız eğer, tavsiyem olacaksa bile benim BIST 30 hisselerinden çıkmayın. Ama böyle bir tavsiyem yok. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Halka arzlara da girecekseniz, halka arzlarda çok güzel değerli şirketler var. Çok güzel. Geleceği çok parlak şirketler var. Bu şirketlere kademeli ufak ufak girin arkadaşlar. Tren kaçtı, zengin olmayı kaçırdım, ben bütün paramı buna batırsaydım, koysaydım daha iyi yerlere giderdi derseniz eğer, orada batırırsınız arkadaşlar. Yeni gelmiş halka arzlara mutlaka ama mutlaka kademeli alım yapın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umuyorum derdimi anlatabilmişimdir. Umuyorum neler yapmaya çalıştığımı anlatabilmişimdir. Tekrar tekrar söylüyorum. Halka arzlardan kazandığımız karları ufak ufak sıfır maliyetli olarak Ekos Teknoloji'ye eklemeye devam edeceğiz. Cuma'dan Cuma'ya sigara parasıyla Europower enerji hissesi almaya devam edeceğiz. Tavsiyemiz budur. Ufak ufak fuzuli masraflardan uzaklaşın. Halka arzlardan kazandığınız paraları belli bir hisseye kanalize edin. Karlarınızı. BIST 30 hissesi biriktirmeniz harika olur. Fon biriktirmeniz süper olur. Süper olur fon. Ne fonlar var. Halka arzların ya da bazı hisselerin kazandırdığından kat ve kat fazla kazandıran fonlar var. Bu fonları biriktirmek harika olur. Ne menen bir şey bu BES konusunda da fon işine tekrar eğileceğiz. Tekrar konuşacağız arkadaşlar. Biz buradayız. Ekos Teknoloji biriktirmeye devam edeceğiz. Sıfır maliyetli 50 lotumuz birikmiş durumlarda halka arz hisselerinin bize kazandırdığı karlarla. Çok güzel. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.